Lan Medo! Medo! Medo ne yapıyorsun lan burada? Oğlum dokuz oldu lan. Lan Medo! Lan Medo! Bu lan Medo! Niye ısrarla geliyorsun? Arkadaşını seni başıma zero bela ettim. Medo! Medo. Hop, selamünaleyküm arkadaşlar, herkese yepyeni bir P U B G Mobile görev videosundan merhabalar. Merhaba merhaba. Arkadaşlar bugünkü görevimiz ilk bulduğumuz silahla win almaya çalışacağız. Bunun için tabii ki de moda atlayacağız. Baba mod varsa biz de varız. Seri bir şekilde moda atlayacağız. İnşallah güzel bir silah buluruz. İnşallah. Öyle Scar, M dört, M yedi de olur. Olabilir. Neden olmasın? Olursa güzel olur. Balkonu alabilir miyiz? Allah galiba aldık. Aldım balkonu, süper. Tamam, avuk çıktı. Çabuk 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 çabuk. Gider ayak bir tane vurdu ama ilk killimizi aldık. The Shadow. Abi ne kadar şanslıyım. İki tane avuk da çıkmaz arka arkaya ama. Baba bir challenge'daysan ve tek bir silahla oynuyorsan o silahın aynısından bir daha bulmak imkansız gibi bir şey ama bulduk ya. Vallahi şanslıyız ha. Bugünlerde şanslıyız ha arkadaşlar. Bu arada e, Royal Pass çekilişlerinden biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte şöyle bir şey yapmak istiyorum. Her videoda bir Royal Pass hediye etmeyi düşünüyorum. Her videoda yorum yapan bir arkadaşımıza bir sonraki videoda açıklayacak şekilde Royal Pass hediye etmeyi düşünüyoruz. Ama bu challenge ne zaman? Bu videodan sonra izleyeceğiniz ilk videoda. Bir kişiye Royal Pass. Sizin silahınız mı yok lan? E ne oluyor? Ah tipe bak. Çekebilir miyiz? İki baygın çok iyi baba. Arka arkaya geldiler. En sevdiğim şeyler. Seni bir çekelim kanka. Hay senin telefon ya. Çekmem lazım ama. Kurtardı kendini ya. Abi açmıyorsa bir insan niye arka arkaya arıyorsun ki? Bak burada hayati bir mesele içerisindeyim. Ben telefonuna bakacağım diye bak ölecektim he. Her kimse var ya buradan onun ben büyüğümse ellerinden öperim. Adam mı iniyor? Ne bu? Allah'ım ya. Biz de atarız.
Bizde de var baba. Bir tek sizde mi var lan? Ortayı ortayı açarsam diyeceğim de bir, bir anlamı yok ki ortayı açmanın. Ya bu challenge'da ortayı açmanın ne anlamı var? Ne yapacağım ya? A V M çıksa alacak mıyım? Hayır. E ne bekliyorsun? Ama açalım yine de. Adettendir.
Ağam eğlenir benimle.
Benim drop'um da gelmedi ha. Böyle olmaz ha. Biz böyle anlaşmadık ha. P U B G Mobile. Vay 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 vay. Diyor ki bak bayraen diyor. Mo haritayı maritayı modu falan cartı curtu temizledi diyor. Sen, senden mi korkacak diyor. Gel hadi artık diyor. Lan Medo. Medo. Medo ne yapıyorsun lan burada? Ah be. Kusura bakma kardeşim valla. Ekmek teknesi be gülüm. Valla yoksa böyle öldürmek iste. Abi loot'a bak ya. Hmm, hmm. Bence fena değiliz. Aslında beklememiz iyi oldu. Bir üç kas çektik, üç yelek çektik. İşte eklenti meklenti çektik. Benden haberleri yok. Oğlum dokuz oldu lan. Lan Medo! Lan Medo! Bu lan Medo! Niye ısrarla geliyorsun? Arkadaşını da vuracağım ki. Bir daha da böyle artistik yapmayın. Seni başıma zero bela ettim. Medo, Medo. Bir daha geldi ya. Bir daha geldi. Yine aynı yerde öldü ya. Ah garibim. Kaderi, kader arkadaşlar değişmiyor bazen. Ah be Medo. Üzüldüm. Desem yalan olur. Kesinlikle acayip zevk, zevk aldım, mutlu oldum. Şu botu da alırsam yedikli yapmışız he. Şşş. Hey hey hey. Ha gördüm seni. Ha, bot musun? Vallahi bilmiyorum artık her neysen. Şöyle seni çekeceğim seri. Bir anda dört oldu. İstanbul borsası böyle değil ya. Bir anda yükselip bir anda düşmüyor böyle. Aha. Aha. Kaldırma. Va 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 va. Tiplere bak. Baygın verebilir miyim? Ya bir anlamı yok ama deneyeceğim. Allah ne verdiyse onun da. Ay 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 ay. Oğlum bu nasıl sprey? Abi avuk güzel de işte arkadaşlar birazcık sekiyor ya. Belki de sekmiyor. Biz M dörde alışmışız baba. Bak tozuttular oraları he. Nasıl çekindilerse ama bayılmasaydım oynayabilirdim. Sağdan oynardım üstlerine. Oğlum bunlar hala sis mis atıyor he orada. Ne yapıyor bunlar? Tamam kanka yani bu kadar sise gerek yok. Bu kadar da tehlikeli bir insan değilim. Oğlum az önce de on birdi. Bu her öldükçe bu düşmüyor bu sayı. Bu nasıl bir reenkarnasyon mudur? Nedir o? Ölüsün geri gelirsin. Ben size bir karışmayacağım. Bu az önce bayılttığım adamlar. Gördüm seni. Sen can basıyorsun canına.
Tamam, birini çektik. Güzel baba. Son dört kişi. Soldan biri attı. Duydum. Son dört ise üç, üçe bir sıçtık ya. Sıçtık arkadaşlar. Yani win almışım gibi sayın yani. Sonuçta kötü maç değildi. <laughs> Çok uzun süredir deniyorum arkadaşlar. Vallahi vurdular tekli adamı. Bunlar kaldı. Bu zebaniler kaldı. Biri de dibime geldi. Kanadına deneyebilirim. Son iki. Abi yürürken nasıl sıkıyorsun ya? Koşarken nasıl sıkabiliyorsun ya? Aa. Aa. Bak görüntü de vermiyor ya. Tip, abi nefret ediyorum böyle oyunculardan ya. Nefret ediyorum lan sizden. Bu videoyu izliyorsanız da izlemeyin, geçin. Bu kadar iyi oynanır mı ya? İnsaf oğlum ya. Kaç maçtır deniyorum. Aa, sıçtım ya. Sıçtım baba. Bak support atıyor. Biri oynuyor. Bir şeyler yapıyor bunlar ya. Ya bu kadar da olmaz ya. Abi. Abi özür dilerim abi. Abi. Abi dedim. Niye bıçak atıyorsun? Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.